Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Dollar, dollar, dollar.
Herkese günaydın. Bugün 13 Kasım Cuma günü haftalık kapanışa geldik. Öncelikle bugünkü ekonomik takvime hızlıca bakmak istiyorum. Aslında takip edeceğimiz birkaç veri var sadece. Onlarca piyasanın kapanış hareketliliğinde oluşturabileceği volatiliteden bahsedeceğiz. Saat 16.30'da Amerika'dan üretici fiyat endeksi aylık Ekim ayına ait bir veri. Bu veriyi takip edeceğiz. Saat 19'da İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey'in bir konuşması olacak. Akşam saatlerinde sterlin tarafında, sterlin bazı paritelerde önemli hareketliliğe yol açabilir. Tabii neler söyleneceği burada önemli. Bunları takip edeceğiz. Onun harici önemli diyebileceğimiz bir veri bulunmamakta. Şimdi bir yandan Bloomberg'de yer alan haberleri de size değinmek istiyorum. Öncelikle ABD'nin Çin'e yeni kararnamesi var. Bununla beraber ABD'lilerin Çin ordusuna destek sağlayan Çinli firmalara yatırım yapmasını yasaklamaya yönelik bir kararname imzalandı. Bununla beraber tabii ticareti belli bir ölçüde etkileyecek bir durum olacağını düşünüyorum. Elbette askeri gücün desteklenmemesi bir yandan hem jeopolitik savaşları da etki edebilecek bir şey, bir hamle diyebiliriz. Artık biraz daha bu tür savaşlar tabii şirketler üzerinden gidiyor. Bunun piyasaya etkisi endeks tarafında ve doların değer kazanımı veya değer kaybı yönünde etkisini görebiliyoruz. Böyle bir karar olduğunu tekrardan hatırlatalım. Powell'ın bir açıklaması olmuştu. Gelecek birkaç ay zorlu olabilir. Bundan bahsetti. Avrupa Merkez Bankası ile Bankacılık 2020 formunda konuşmuştu. Virüs yayılırken gelecek birkaç ay zorlu olabileceğini, aşı çalışmalarını temkinli, buna bile temkinli yaklaşan bir Powell görüyoruz.
Yani biraz aslında durup izleyip ona göre müdahaleleri yapmaları gerekiyor gibi. Daha fazlasını yapmamız gerekeceğini düşünüyorum. Kongrede mali politika konusunda daha fazlası yapması gerekebilir. Yani mali politika konusunda biraz daha beklentilerden ya da açıklananlardan daha fazlasına ihtiyaç duyabiliriz şeklindeki bir açıklaması var. Son olarak Bailey'in açıklamasında potansiyel aşılar küresel ekonominin daha hızlı toparlanmasını sağlayabilir. Yani en azından hayatı pandemi öncesi dönem rutinine geri döndürmesi önemli ölçüde bekleniyor. Yani bu açıklamayı yapmasa da olurmuş. Bir yandan artık paritelere doğru şöyle bir geçiş sağlayalım. Euro dolardan başlangıcımızı yapalım. Euro dolarda özellikle 1.18 seviyesi civarında bir fiyatlama görüyoruz. 1.1840'lardan, hatta şu 18.30'lardan, 40'lardan, 43 seviyesinden yukarı bir fiyatlama görürsek 1.1880'lere doğru artış izleyebiliriz. Ancak buradan bu şekilde bir artış görmüyorsak da hem hafta kapanışı 1.18 aşağısında da kapatırsa önümüzdeki hafta Euro dolar için biraz daha değer kayıplı geçebilir. Tabii asıl düşüşlerin başlayacağı bir seviye olarak da 1.1738'ler var. Çünkü daha düşük bir fiyatı tekrardan test edip biraz daha gerileyip 1.1830'lere 38'lere kadar gerilemesi gerekiyor ki düşüş trendini biraz daha arttırsın. Ancak burada bu etkiyi görmüyorsak bir yatay seyir oluşturabilir. 1.1830 ila 1.1770 arasındaki bölgede. Tekrardan hatırlatalım. 18.43 seviyesinden yukarı bir kırılma, haftalık kapanış görürsek 1.1880'lere doğru tekrardan artış hedefi izleyeceğiz. Artış hedeflerini güncelleyeceğiz diyelim. Ve ardından sterline bakalım. Sterlin nihayet biraz geri çekime, bir değer kaybı yaşasa da 1.3160 seviyesi çok çok önemli. Buranın aşağısında kaldıkça 1.3082, 30.70 gibi seviyeler, şu destek bölgesi çok çok önemli olacaktır. Buradan aşağı kırılmalarda 29 ve 28 seviyelerin önü açılacaktır. Ancak buralardan yukarı yönlü bir alış baskısı görüyoruz. Ancak 31.60'tan yukarı fiyatlama görürsek 32 ve 32.60'lar tekrardan hedefte olacaktır. İngiltere'de Ekonomik verilerin olumsuz geldiğini, sürekli bir şekilde olumsuz geldiğini ve Covid'in en çok etkilediği Avrupa ülkesi olduğunu da hatırlatalım. Bu verilere rağmen şu bölgede özellikle sterlin değer kazanıyordu. Ancak biraz daha aslında olması gereken şekilde değer kaybı göstermeye başladı. 31.60 seviyesi önemli. Buranın aşağısı veya yukarısı olarak biraz daha değerlendirebiliriz aslında. 31.60'ın aşağısında kalması 30.80 ve 30.70'leri gündemimize alabiliriz bu şekilde. <clears throat> Asıl kırılmaların bu fiyat seviyesi aşağısında yapması gerekiyor. Belki haftalık kapanışı 30.60'ın aşağısında yapar. Yani şu 31 10, 31.20 gibi seviyeler dahilinde yaparsa satış baskısı önümüzdeki hafta biraz daha artabilir. Bu şekilde bahsetmiş olalım sterlin dolarla ilgili. <clears throat> Ardından şöyle altına bakmak istiyorum. Altında son durum nedir diye. Altında 1 saatlikte incelediğimiz zaman 1877 seviyesi üzerinde bir kalıcılık göremiyoruz. Bir belirsizlik, bir hacimsizlik var diyelim. Bu sert aşıyla beraber gelen sert düşüşün ardından yukarı yönlü çok toparlama izleyemedik. Bununla beraber de 1890, 94, 95 seviyeleri üzerine atmadıkça artık 1908, 1911 seviyeleri, 14 seviyeleri var çünkü. Bu seviyelere kadar artış beklemek doğru olmaz. Ancak buranın üzerinde bir fiyatlama görürsek ilk hedeflerimiz 1908-1914 arası bölge olacaktır. Geri çekilmelerde özellikle 1890'lardan tepki alıp tekrar aşağı doğru fiyatlamayla 1877 şu anki bulunmuş olduğu fiyat 1877'lere kadar geri çekilme izleyebiliriz. Geri çekilmelerde bir de 1877 aşağısında 1865 ve 52 seviyesi hala geçerliliğini koruyor. Bunu bu şekilde belirtelim. Her ne kadar düşüş yönünde çok fazla etki görmesek de yükseliş yönünde de etki göremediğimiz için altında şu an bir fiyatta sıkışma ve belirsizlik olduğunu söyleyebiliriz. Altınla ilgili değerlendirmemiz bu şekilde olsun. Ardından DAX'a bakalım. Bu arada Bloomberg'de yer alan bir haberde de şu yer alıyordu. Teşviklerle ilgili gelişmelerin durduğuna yönelik bir açıklama var. Tabii Bloomberg'in kendi dayanağı, hani resmi çok net böyle bir kanıt yok. O yüzden Yayın başında da bahsetmedim ama yani dikkate alınabilir mi, alınmaz mı? Yani takdir biraz da size kalmış. Özellikle açıklamada şu var. Fed'in teşvik konusunda geri çekildiğine yönelik. Yani Fed'den bir öneri gelmeyecek artık, meclisten bir öneri bekliyorlar. Buna göre hareket etmek istiyorlar. Böyle bir haber mevcut. Endekste özellikle DAX'ta 12.950-12.900 seviyesi arası önemli olacağını, bir tepki bölgesi, yani bir destek bölgesi oluşturacağından bahsetmiştik. Nitekim aynı şekilde bir destek bölgesi oluşturmaya devam ediyor. Buradan yukarı fiyatlama izledik 13.000'lere doğru ancak 12.900 aşağısında hem haftalık kapanışta yaparsa biraz daha düşüşleri tetikleyebilecek bir fiyat seviyesi olur. Özellikle 12.900, yani şu bölge gerçekten önemli. Bu bölgeyi kırmıyorsa yukarı yönlü hareketlilik tekrardan başlayabilir. Özellikle 13.100, 13.250 bu gibi fiyat seviyelerine doğru tekrardan artış görebiliriz. Şu bölgede özellikle 13.300 seviyeleri civarında mumların hacimsiz olduğunu, belirsiz olduğunu belirtmiştik. En azından yön buldukça, biraz daha fiyat düştükçe mumlardaki hacim de arttığını görebiliyoruz. Destek bölgesi olduğu için fiyatın tekrar yukarı yönlü tepki alarak yükselebileceğini aslında bahsettiğimiz destek bölgesi işlevini yerine getiriyor diyebiliriz. Yani burada da yine hacimsizlik görebiliyoruz. Bu fiyatın bu iki bölge arasında sıkışabileceğini net bir şekilde gösterebilir. Ama özellikle 12.900'den aşağı sert bir kırılmada yaşanırsa hemen 12.700 ve 12.650 gibi seviyeleri hedefimize alacağız diyelim. Ardından Dow Jones'a geçelim. Dow Jones'ta neler neler olmuş acaba? 28.950 seviyesi aşağısında ki burası önemli aslında. Bu seviye neden önemli? Buradan satış baskısının başladığını görebiliyoruz. Yani 28.950 ile 28.830 arası bölge bir destek direnç bölgesi niteliğinde. Buradan aşağı fiyatlamalarda çok ciddi düşüşlerin başladığını biliyoruz. Aynı şekilde bu bölgeyi kıramıyorsa yukarı yönlü etki tekrardan başlayabilir. Ki 29.180 üzerinde bir fiyatlamada 29.420'ler hedefimizde olacaktır. Buranın üzerinde de bir artış görürsek 29.700 gibi seviyeler tekrardan hedefimizde olacaktır. Endekslerde biraz daha böyle artık hafif geri çekilmeler görmeye başladık ancak kritik seviyelerdeki fiyat davranışları önemli. Bakalım buralardan nasıl davranışlar izleyeceğiz. Alıcı satıcı dengesi ne ölçüde gidecek? Bunları takip edeceğiz.
S&P'ye bakalım hemen. S&P de benzer bir şekilde aslında tüm endekslerde bu destek direnç bölgesi dediğimiz fiyat seviyelerine yaklaşmışlar. S&P de yine benzer şekilde şöyle bir saatlikten bakalım. 3540 seviyesi yine fiyat yönünde önemli bir etki yaratabilir. Satış baskısını görüyoruz aynı şekilde. 3540 aşağısında barınması 3500, burayı da kırması durumunda 3480, 70 ve 3430'lara kadar geri çekilme yaşanabilir. Tabii 3430 biraz kuvvetli bir geri çekimi ye işareti, ancak bu seviyelere gelir ve kırılım gerçekleştirirse yine bu 3430 seviyesi de hedefimizde olacaktır. <clears throat> Ardından Nasdaq'a bakalım. Nasdaq biraz daha toparlama eğiliminde ancak 11.970 seviyesinden önceki yayınlarda da bahsediyorduk. Tepki alabileceği bir seviye. Buradan yukarı fiyatlamada 12.150 seviyesine doğru artışlar izleyebileceğimizden bahsediyorduk. Buradan tepki alıp geri fiyatlamayla 11.780 seviyesinden tekrar yukarı fiyatlama görüyoruz. Kesin ve net diyeceğim aslında ama 11.970 üzerinde bir kırılım, kalıcılık görürsek 12.150, 11.780 aşağısında bir kalıcılık görürsek de hacimli bir kırılım da yaşanırsa satış baskısını daha fazla arttırıp 11.620, 11.520, 440 gibi seviyeleri takip edeceğiz. Ardından petrole bakalım. Petrolde her ne kadar 43 seviyesinden bir geri çekilme görsek de 41.60, 41.30 seviyeleri şu bölgeye girebilmesi açısından önemliydi. Buranın aşağısında sert bir kırılım gördük. Ham petrol stok verisi de beklentiden çok çok daha fazla, 4 kat fazla açıklandı neredeyse. Bununla beraber de petrolde tekrardan 41.60 ila 39.75 seviyesi arasında yerleşim izleyebiliriz. Bu bölgede yatay seyir oluşturabilir. En azından buralara kadar düşmüşken 40.40 aşağısında 39.75'i neden test etmesin? 39.75 önemli bir sınır. Buradan gelebilecek bir kırılmada 38.40'lara kadar geri çekilme izleyebiliyoruz. Daha önce izlediğimiz gibi. Ancak buradan yukarı fiyatlama görsek tekrardan 41.60 seviyeleri hedefte olacaktır. Buradan yukarı doğru bir kırılma gelirse tekrardan 43 seviyeleri takip edilebilir diyelim.
Ardından dolar TL'ye bakacağım. Çok hareketli geçiyor çünkü son dönemde. 7.90 90'lar demiştik. Buradan da kırılma geldi. Geri çekilmeler 7.50'lere kadar sürebilir belki. Zira 7.60'lardan geri döndü ancak satış baskısı devam edebilir. Cuma günü ve bankaların pozisyon alma günü olduğunu da düşünürseniz bir satış baskısı tekrardan izleyebiliriz. Bununla beraber 7.50'lere kadar geri çekilmede yaşanabilir. Yukarı yönlü hareketlilik için en azından 7.80 üzerinde bir hacimli bir alış baskısı görmemiz lazım. Çünkü burada da benzer şekilde bir hacimli alış mumu görüyoruz 7.90'lara kadar. 7.90'ı tekrardan yukarı geçmesi durumunda 8.20'leri konuşuruz. Ancak burayı geçmiyorsa yükseleceği yönünde ısrarcı olmanın da bir manası yok diyelim. Geri çekilme seviyelerimizi söyledik zaten. YouTube'dan gelen sorular var mı acaba? Onlara da hemen değinelim. Eren Bey sormuş, doların sert düşüşü bizi ne kadar etkiler? Yani en azından yüzde bir tebessüm oluşturabilir biraz daha düşerse. Ekonomik anlamda aslında ithalatı biraz daha fiyat bu seviyelere kadar düşmüşken artırabilecek bir etken diyebiliriz. Sonuçta 8.50'leri gördük. Tekrardan o fiyata gelmesi ithal ürünlerin getirilmesi açısından biraz daha zorluk yaratabilir. Şirketler açısından baktığımızda ithalatı arttırması yönünde bir etki bekliyorum ben şahsen. Diyelim farklı bir soru gelmemiş. Yine gün içerisinde Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Ben Hakan Emir Eser. Money Talks'tan bugünlük bu kadar diyelim. Güzel bir hafta kapanışı diliyoruz. Hoşça kalın.